Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Vakıfbank Sosyal Kart nasıl alınır? Vakıfbank Sosyal Kart başvurusu ve bakiye sorgulama. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Vakıfbank Sosyal Kart nedir? Vakıfbank Sosyal Kart sosyal yardım yapan kurumların kullandığı bir karttır. Sosyal yardım yapan kurum kendi belirlediği kişi için ya da yardım talebinde bulunanların araştırılmasından sonra seçilen kişi için, bankadan bu kartı çıkararak yaptığı yardımı aracı olarak kullanır. Genellikle kaymakamlıkların ya da belediyelerin sosyal yardımlaşma ve dayanışma birimleri tarafından ihtiyaç sahibi kişilere yapılan yardımlar için kullanılır. Vakıfbank Sosyal Kart nasıl alınır? Vakıfbank Sosyal Kart almak isteyen kişilerin öncelikli olarak yardım almaya hak kazanmış olması gerekmektedir. Bu yardımlar verilirken kişinin maddi imkanları ve banka geçmişleri sorgulanır. Bu sorgulamadan kişinin ihtiyaç durumuna göre paranın verilip verilmeyeceği ve ne kadar verileceği belirlenir. Daha sonra hak kazanan kişiye yardımı veren kurum kartını verir ve ön ödemeli kartı kişiselleştirerek kullanıma açar. Vakıfbank Sosyal Kart şartları nelerdir? Vakıfbank Sosyal Kart koşulları alınan kartın amacına göredir. Eğer yaklaşık iki milyon vatandaşın kullandığı devlet tarafından verilen sosyal yardım parasından alınacaksa kişinin sağlaması gereken koşullar. Kişi sosyal yardım koşullarını sağlayabildiğini kanıtlamak için gelir testi yaptırmalıdır. Bu gelir testleri yaşanılan yerin kaymakamlığı ya da belediyesi tarafından başvurulduğu takdirde yapılmaktadır. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı için oluşturulmuş başvuru formu doldurulmalıdır. S Y D V formu teslimi sırasında nüfus cüzdanı fotokopisi, ihtiyaç raporu, varsa hasar tespit raporu gibi ek destekleyici belgeler de teslim edilmelidir. Vakıfbank Sosyal Kart başvurusu ve bakiye bilgilerini öğrenmek için şubeye gidilebilir ya da mobil uygulama üzerinden öğrenilebilir. Vakıfbank Sosyal Kart'ın kısıtlaması ve özellikleri yardım yapacak kurum tarafından belirlenebiliyor. Buna göre Vakıfbank Sosyal Kart sadece alışverişe açık, sadece kurumun talep ettiği belirli üye işyerlerinden alışverişe açık, alışveriş ve A T M'den nakit çekime açık, sadece A T M'den nakit çekime açık olarak düzenlenebilmekte. Vakıfbank Sosyal Kart kimlere verilir? Vakıfbank Sosyal Kart alabilecekler sosyal yardıma ihtiyacı olduğunu kanıtlayabilen ve S Y D V tarafından belirlenen kapsamlar içinde yer alabilen kişilerdir. Sosyal yardım kapsamındaki kişiler, gelir testi sonucunda ihtiyacı olduğu onaylanan kişiler, eğitim yardımı hakkı kazanan kişiler, eşi vefat eden kadınlar, evde bakıma muhtaç kişiler, yüzde kırk üzeri engeli olan kişiler, muhtaç asker aileleri, emekliliği olmayan ve yaşlı yardımı kapsamına giren yaşlılar. Vakıfbank Sosyal Kart limiti kartı alan kişinin ihtiyacına göre ve alınan paranın türüne göre değişkenlik göstermektedir. Eğer burs için alınmış bir kart ise öğrencinin akademik başarısına ve ailesinin maddi durumuna bakılarak burs miktarı belirlenir. Bu burslar kurumdan kuruma değişkenlik gösterse bile ortama beş yüz T L ile bin beş yüz T L arasında değişkenlik göstermektedir. Belediyelerin sosyal yardımı kapsamında, zor durumdaki vatandaşlara verilmiş bir kart için ise kişinin ihtiyaç durumuna bağlı olarak beş yüz T L ile arasında yardım parası yatırılmaktadır. Bu maddi yardımlar dışında sağlık yardımı da sağlanmaktadır. Bu sağlık yardımlarından faydalanabilmek için kişilerin aylık gelir durumuna bakılarak prim ödeyip ödemeyeceklerine karar verilir. Eğer üç yüz kırk T L altında gelir varsa sağlık primleri devlet tarafından ödenmektedir. Bunun dışında yaşlı yardımı ve engelli yardımı alan kişilerin kendileri dışında bakmakla yükümlü oldukları kişilerin sağlık yardımlarını da devlet karşılamaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.